Ulan ben yıllardır çöple atıkla geçiniyorum. Kalorisi azmış. Hay senin kalorine be. Çalışmayana bu dünyada tokluk, öbür dünyada huzur yokmuş. Bu laflar da bana. Bundan yüzyıllarca önce ülkede kıtlık olmuş. Dört bir yan kerpiç kesilmiş. Kaskatı. Çocuklar süt dolu şişkin bir ana memesi bulamamış emecek. Yaşlı, genç, kadın, erkek çil yavrusu gibi dağılmış dağa taşa. Kadın kocasını, evlat babasını, aşık sevgilisini, insan insanı tanımaz olmuş. Bir avuç dolusu aşa baş koymuş tüm insanlar. Kıtlık, kıtlık, kıtlık. Gözlerin karardığı, umutların söndüğü, yüreklerin katılaştığı insanların ağzından benden başka hiçbir şeyin çıkmadığı bir sırada ülkedeki büyük göl için için kaynamaya, etrafa yayılmaya başladı. Toprak yumuşamış, göz göz olmuş. Gözler umutla dolmuş. Bereket sarmış tüm ülkeyi. O günden bugüne göl bizler için tapınak. Göldeki balıklar da kutsal yaratıklar olmuşlar. Balık eti yemek yasaklanmış ülkede. Gel zaman git zaman bu yasak bütün hayvan etleri için uygulanmış. Şimdi o göle gidip kutsal balıklara yem serpen açlar ekmek, çıplaklar urba, kızlar koca, kadınlar çocuk sahibi oluyorlarmış. Papaz efendi böyle söylüyor. Boşuna arama. Ben şimdi yokladım. Boş. Bomboş. Bir çöp bile yok. Yok anasını satayım. Yok be. Kıtlıkta da böyle, bollukta da. Şu kapıların arkasında ne yenir ne içilir. Bir şey yenilmezse nasıl yaşanılır? Yenirse çöp nerede? Of. Karnım guruldamaya başladı.